Şimdi de geldik film yapım yönetimi dersinin sinemada çekim teknikleri sunumuna. Bu sunum çok önemli. Neden? Çünkü sahada uygulayacağınız şeyler bunlar. <clears throat> Şimdi şu ana kadar çekim açılarını, kamera hareketlerini filan filan işledik. Yine de işlemeye devam edeceğiz ayrıntılı olarak. Ancak örneğin işte dolly hareketi yaparken hangi sinema çekim tekniğine göre dolly hareketini yapacağız? Atıyorum yani bunlar örnek. Bunu öğreneceğiz ve çekim tekniklerinin yarattığı duygular, oluşturduğu duygular, bunları inceleyeceğiz. Yani bu üç serilik sunumu dikkatlice izlemenizi, eğer anlamadıysanız tekrar tekrar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Sağ tarafta önemli bir film var. Kayıp Kız, 2014 yapımı. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Ne var sunumun içeriğinde? Sinemada kamera teknikleri, boşluklar, baş boşlukları vesaire bunlar var. Hiç detay saymayayım. Direkt konumuza geçelim. Sinemada teknik. Şimdi önceki konularımızda görmüştük. Sinemada teknik dediğimiz şey temelde ikiye ayrılıyordu. Kompozisyon teknikleri ve kompozisyon kuralları. Kompozisyon kuralları yani ögelerini bir ders sunum önce işlemiştik. Şimdi kompozisyon tekniklerine geçiyoruz. İşte neydi bunlar? Çekim teknikleri, kamera hareketleri, çekim planları, çekim açıları ve aksiyon çizgisi 180 derece kuralıydı. Devam edelim. Nihayetinde yani bütün bu sunumlar bittiğinde film yapım yönetimi ile ilgili şöyle bir tabloya ulaşacağız. Yani sinemada, sahada, sette bir filmi çekerken uygulayacağınız tekniklerin tamamı bunlar. Mesela şu da kendi içinde ayrılıyor. Şunlar da, şu mavi olanlar da kendi içlerinde ayrılıyor. Yani tabloya Smart Art'a sığmayacağı için buraya almadım ama burada kompozisyon teknikleri ve çekim tekniklerinin detaylarına bakıyoruz. Çekim teknikleri dediğimiz şey şunlar, tek tek saymayayım. Zaten birkaç sunumda bunların hepsini anlatmış olacağız. Yani hani çekimde ne yapılır, hangi duygu için hangi kamera hareketi yapılır ya da açı yapılır filan, onları göreceğiz. Boşluklarla başlayabiliriz. Boşluklar hem temel fotoğrafçılık hem görüntünün temel ilkeleri hem stüdyo uygulamalarında gördüğümüz üzere temelde aslında dörde ayrılıyor ama temelde 3 şekilde inceleniyor. Bunlar baş boşluğu. Önceden baş boşluğunu ayrıntılamamıştık. Bunlar normal baş boşluğu, az ya da olmayan baş boşluğu, fazla baş boşluğu, bir de amors çekimlerde baş boşluğu şeklinde inceleyeceğiz. Bakış boşluğu ve hareket boşluğu var. Bir de burada ayak boşluğu var. Ayak boşluğunu yani özet geçeyim, baş boşluğunun yarısı kadar. Eğer boy plansa çektiğiniz şey. Boy planlarda görmüş olduğumuz için, o daha çok boy plana girdiği için burada hani bir başlık olarak algılamıyorum. İşte burada Murphy var, Matrix filminden bakış boşluğu dediğimiz bakış, yani belli ki bu tarafa doğru yürüyor bu Murphy. Kadrajın işte sağına doğru yürüyor, soluna altın kesim kuralına göre yerleştiriyorsunuz. Baktığı yöne doğru seyircinin merakını uyandırmak, bir şeye baktığını belli etmek için baktığı yöne doğru daha fazla bir baş boşluğu ve hareket ettiği yöne doğru daha fazla bir boşluk bırakıyoruz. Hareket boşluğu bırakıyoruz. Bunu kompozisyon ögelerinde de kurallarında da görmüştük. Şimdi <clears throat> baş boşluğu kadrajda konunun, yani oyuncunun başı üzerinde, oyuncu da olabilir, bu başka bir nesne, obje de olabilir. Oyuncunun başı üzerinde bir miktar boşluk bırakmak gerekir. Çerçevenin üst kısmıyla baş arasındaki bu bölgeye baş boşluğu deniyor. Yani şu kısma baş boşluğu deniyor. Baş boşluğu yakın plan yüz çekimlerde, sadece kafa çekimlerinde ve çok genel planların içindeki insan çekimlerinde dikkate alınmaz. Kompozisyon içinde değerlendirmek gerekir. Eğer özel bir çekim yoksa her türlü açıda ve planda normal koşullarda aynı boşluk verilmelidir. Yüzyıllardır ressamlar da buna dikkat etmişlerdir. Şimdi bunlar ayrılıyor demiştik. Normal baş boşluğu nedir? Normal baş boşluğu insanın olduğu gibi, yani vücudunun da normal görünmesini sağlar. Psikolojisinin de normal olduğu imajını verir. Plastik sanatlarda da, görüntü sanatlarında da insanlar bu çerçeveye alıştırılmıştır. Baş boşluğunun verilmemesi durumunda bu kadraj insanları rahatsız edecektir. Normal baş boşluğunun devamlılığının sağlanması gerekir. Örneğin takip sahnelerinde de baş boşluğu devamlılığı korunmalıdır. Az veya olmayan baş boşluğu. Baş boşluğu hiç verilmediğinde o insanın sıkışmış gibi görünmesine neden olur. Sıkışmışlık hissi verir. Çekimlerdeki bu sıkışmışlık etkisi uzun sürerse seyircide de olumsuz bir psikolojik baskı oluşur. Senaryo buna uygunsa bu durum bir süre daha sürdürülebilir ama senaryoda böyle bir durum yoksa seyirci bunu zaten istemeyecektir. Baş boşluğu verilmediğinde oyuncunun doğrulması, yürürken yaylanması, ayağa kalkması durumlarında doğal olarak başının bir bölümü kadrajdan çıkacaktır. Hem psikolojik etkisi hem de bahsedilen sebeple teknik açıdan baş boşluğu bırakmak gereklidir. Hareketin büyüklüğüne göre de bu baş boşluğunun miktarı artırılabilir. Örneğin boy planlarda genel olarak ayak boşluğu 1 birimse baş boşluğu 2 birim şeklindedir. Mesela burada bir örnek film var. İşte bu Başkalarının Hayatı diye harika bir film. Bakın baş boşluğu bırakmış. Kamera çekiyor ve evet. Ne yaptı? İşte diğer oyuncu geldi. Onun da baş boşluğu var. Bu kadar. Baş boşluğu denen şey bu. Ve hani mesela burada tabii ki kompozisyonda daima ve daima altın kesim kuralı. İşte şurada birinci de kardinal nokta ve dördüncü de kardinal noktaya oyuncuları yerleştirilmiş kompozisyon gereği. Evet, devam edelim. <coughs> Fazla baş boşluğu, baş boşluğunun fazla verilmesi, oyuncuyu mekanda olması gerekenden daha az hacim kaplamasına yol açar. Bu durum tıpkı üst açıya benzer şekilde kişi küçültülmüş olur. Böylelikle psikolojik olarak o insanın önemsiz olduğu, küçük vücutlu bir insan olduğu izlenimi doğar. Ayrıca sanki bu kişinin başına bu fazla boşluktan bir şey düşecek, bir şey gelecek, başka bir şey olacak gibi bir izlenim de oluşur. Bu konuda ölçülü olunmalıdır. Yani tabii ki fazla baş boşluğu da bırakabilirsiniz ama onun bir anlamı var. Yani yaptığınız her kamera hareketinin, kamerayı her kullanma tarzınızın bir amacı vardır. Siz farkında olun ya da olmayın. Mutlaka bir amacı vardır onun ya da bir sonucu vardır daha doğrusu. Seyircide yarattığı imaj vardır. Dolayısıyla buna gerçekten de dikkat etmeniz gerekiyor. Karşılıklı konuşan kişilerin yerlerinin doğru belirlenmesi gerekir amors çekimlerde. Amors çekimlerde baş boşluğu, karşılıklı konuşan kişilerin yerlerinin doğru belirlenmesi gerekir. Asıl kişi tespit edilmelidir. Amors çekimlerde kompozisyon asıl kişiye göre yapılmalıdır. Gerekirse arkadan görünen kişi kesilebilir. Burada asıl kişi dediğim başrol oyuncusu değil. Yani o sahnenin asıl kişisi, o sahne için en önemli kişi. O sahnede en önemli kişi bir figürasyon da olabilir. Yani ne bileyim, yani çok kritik bir 3 saniye 5 saniye de gözükse kritik bir rolü vardır o anda. Asıl kişi odur. Arkadan o sahne için tabii asıl kişi odur. Arkadan görünen kişinin kıyafetinin koyu ya da açık olması kadrajın kontrastını bozabilir. Buna dikkat edilmelidir. Baş boşluğu arkadan görünen kişiye göre değil, çekimi yapılan asıl kişiye, yani yüzü görülen asıl kişiye göre yapılmalıdır. Asıl kişinin de baş boşluğu fazla verilmemelidir. Baş boşluğu arkası dönük olan kişiye göre verildiğinde asıl kişi hem geride olması hem de oluşan açı ile daha küçük görünür. Bu durum asıl kişinin baş boşluğunun fazla olmasına neden olacaktır. Bu durumda asıl kişi daha küçük görülecektir. Bu yanlıştır. Asıl kişi ya da konuşan kişi kadrajın tam ortasına yerleştirilmemelidir. 1/3 kuralı, yani altın kesim kuralına göre kadraja yerleştirilmelidir. Bakış boşluğu da bırakılmalıdır. Arkadan görünen kişi çerçevede çok fazla yer kaplamamalıdır. Kaplayacağı ideal alan 1/5'tir. Yani kadrajın 5'te 1'idir.
Bu durumda arkadan görünen kişinin çerçevede kaplayacağı alan büyük olacağından kompozisyon bozulacaktır. Asıl kişi kadraja sıkıştırılmamalıdır. Asıl kişinin çerçevenin bir kenarına sıkıştırılması, bir parçasının kesilmesi ve baş boşluğunun normalden az verilmesi de kompozisyonu etkileyecektir. Arkadan görülen kişinin parçası daha küçük olursa asıl kişinin görüntüsü büyüyecektir. Doğru olan budur. Mesela yine aynı filmden. Bakın az verilmiş, sıkışmış. Bu yani filmi izlediyseniz hatırlarsınız belki. Bu kadın zaten sıkışmış. Bu işte Doğu Almanya'nın istihbarat örgütü neydi bilmiyorum, hatırlamıyorum ama istihbarat örgütünün elemanı, o da sıkışmış aslında. Mesela burada baş boşlukları fazla. Burada evet, demin dedik konuşan kişiye verilmelidir ama burada baş boşluğu şeye göre verilmiş. Buradaki oyuncuya göre verilmiş. Bakın daha normal konuşuyorlar. Baş boşluğu verilmiş. Baş boşluğu kesilmiş. Bakın bunun arkadan görünenin baş boşluğunu kesmede sakınca yok. Asıl kişi budur bu sahnede. Evet. Ayağa kalktı ve kadraj biraz kesildi dikkat ettiyseniz. Böylelikle gidiyor. Neyse. Bakış boşluğu. Konunun baktığı yönde boşluk bırakılarak aynı hareket boşluğunda olduğu gibi konu kadrajın üçte birine konumlandırılır. Yani altın kesim kuralına göre yerleştirilir. Bu konumlandırılma şekli aksiyonun hangi yönde gerçekleşeceği bilgisini vermesinin dışında doğru bir kompozisyon oluşturabilmek için de uygulanır. Seyirci ilk başta gözlere odaklanmaktadır. Gündelik yaşamda da böyledir. Biriyle karşılaştığımızda ilk olarak gözlerine bakarız. Seyirci daha sonra da kişinin nereye baktığını, ne düşündüğünü merak eder ve o yöne doğru bakar. Dolayısıyla o yönün boşta olması gerekir. Eğer o yön dolu olursa görüntüde sıkışıklık etkisi oluşur. Seyirci de bir duvara çarpma hissi yaratır. Mesela işte burada Pulp Fiction'dan bir görüntü bu. İşte Uma Thurman karşısındaki John Travolta'ya bakıyor. Bakış yönü bu tarafa ve bir derinlik de yaratılmış ve ona doğru bakıyor. Bakış yönü var. Burada işte konuşan iki kişi her zaman bir bakış boşlukları var. Gelsin film. Neyse şuradan bir daha gösterelim. Evet. Burada şimdi telefonla konuşuyor. Şimdi buna brief veriyor. Demin aşağı yukarı ortalarda bir yerdeydi deminki ajan. Bakalım.
Evet, bakın. Boşluk, bakış boşluğu bırakıldı ve ikinci ve dördüncü noktaya altın kesim kuralına göre yerleştirildi. Yani birisiyle konuştuğunu, karşısında birisinin olduğu izlenimini zaten ilk başta veriyor. Hep de bu filmi koymuşuz. <laughs> Ama gerçekten güzel film. Neyse, hareket boşluğu. Konu hareket yönünde boşluk kalacak şekilde kadrajın üçte birlik kısmına yerleştirilmelidir altın kesim kuralına göre. Böylece hareketin hangi yönde gerçekleşeceğine vurgu yapılmış olunur. Hareketin takibi kolaylaşır. Bakış boşluğu mantığıyla benzer özellikler taşır. Hareket edilen yönü görmemize yarar. Şimdi bakın. Burada hem bakış, hem baş, hem hareket boşlukları var. Bakın, başlatalım. Baş boşluğu var. Hareket boşluğu var. Şurası 2, 1 birimse şurası 2 birim. Bakış boşluğu var. Bir yere bakıyor işte. Karşıya bir yere bakıyor. Tam işte kuralın tam 3 kuralın da uygulandığı bir şey. Ne derler? Bir çekim bu. Bir amors yok burada. Amors da devamında zaten bir öncekinde görmüştük onu. Evet. Duruyor. Döndü. Şimdi evet. Aksiyon parçalanması olacaktı bir süre sonra. Çerçeveleme nedir? Çerçeveleme iki boyutlu ekran ya da perdenin kompozisyon kurallarına göre yerleştirme ile üç boyutlu hale getirilmesidir. Şimdi çerçeve yatay, bu bir kere hani altın kurallardan bir tanesi. Bunu mutlaka iyi öğrenmeniz ve filmlerinizde, çekimlerinizde kullanmanız gerekir. Çerçeve X ve Y işte yatay ve dikey olan iki eksenle oluşan iki boyutlu bir düzlemdir aslında, değil mi? Şurası ve şu. Y ekseni ve X ekseni şeklinde düzdür aslında. Düz bir ekran ya da perde, her neyse. Biz bunu sinemada kompozisyon kurallarıyla 3 boyutlu hale getiriyoruz. Yani bir hayali bir Z ekseni çiziyoruz. Yani şuraya bir konu ya da obje, işte oyuncu yerleştirdiniz. Atıyorum şurada bir oyuncunuz var. Şurada. Ne oldu? Dümdüz bir şey oldu ama derinliğine şuraya bir oyuncu yerleştirdiğimizde hop hemen şey oldu bu. 3 boyutlu bir görüntü sağlanmış oldu. Çerçevenin doğasındaki basıklığı gidermek ve gerçeklik duygusunu artırmak için Z eksenini vurgulayarak derinlemesine kompozisyon yaratılır. Bu eksenlerde X, Y yapılacak kompozisyon uygun objektifler aracılığıyla derinlik ya da üçüncü boyut etkisi de yaratılabilir. Dahili çerçeveleme ise fotoğrafçılıktaki gibi pencere, iki ağaç arası masa, bacakların arasından gibi çerçevelerde çekim yapmaktır. Mesela bakalım buna. Kapı bir doğal çerçeve olmuş ama bakın yerleştirme o kadar güzel ki Derinlik hissi var burada. Evet, oyuncu öne geldi. Normalde bu şeydir, yani düz bir görüntüdür ama şuraya bu oyuncuların yerleştirilmesi, çerçeve kullanılması, şuradan içeriye doğru bir derinlik hissiyatı verilmesi üçüncü boyut etkisi yaratıyor. Plan sekans nedir? Plan sekans, bir film yüzlerce kesme ve tekrardan oluşur. Film çekimi birçok çekim planı ve çekim açısıyla oluşturulur ve daha sonra montajlanır. Plan sekansta ise montajın karşıtı olarak her çekim açısı ve planı için çekimi kesmeden kameranın oyuncuların hareketine göre yer değiştirdiği uzun plan ya da uzun çekim yapılmaktadır. Kurgu kullanılmaz ve yeni bir görüntüye kesme yapılmaz. Uzun planın fazla uzun tutulması seyirciyi rahatsız edebilir. Seyirci kesmelere alışıktır. Genel planlar, yakın planlar, geriye dönüşler ve kesitlere kesme yapılmaz. Plan sekans uzun sekanslar halinde yapılan çekimdir. Bu filmin tamamı olacağı gibi filmde bir sekansın çekimi de olabilir. Yani filmin tamamını bu Victoria filminde olduğu gibi bu tek çekimdir. Yani kameranın kayıt düğmesine basılmış ta ki film bitinceye kadar hiç durulmamış. Tek sekanstır. Bütün film ama tek sekanstır. Ama bazı filmlerde de sadece bir sekansın, örneğin ne diyelim, okula gitme sekansı, işte kişi sabah kalkar, dişlerini fırçalar, yüzünü yıkar, ondan sonra elbiselerini giyer, merdivenlerden aşağı iner, atıyorum otobüse biner ve okuluna gider. Tek çekim yapılabilir bu. Hiç kamera durmadan, kesme filan hiçbir tabiri caizse numara yapmadan direkt kamera oyuncuyu takip eder ve çekim yapılabilir. Ama bu filmin bir sekansıdır. Yine diyorum, bu filmde olduğu gibi bütün film tek sekansta çekilebilir. <clears throat> Plan sekans tekniği bir tiyatro oyunu gibi baştan sona kesmeden ilerler. Tıpkı tiyatro oyunu gibidir, evet. Yani tiyatroda kes, kestik, evet şimdi sahne değiştiriyoruz, dekor değiştiriyoruz filan gibi şeyler yoktur. Başlarsınız, oynar ve biter. Öyle bir şeydir yani, öyle o mantıkta düşünün. Seyirci sahnede gerçekleşen bütün olayları sabit bir açıdan ve genellikle sabit bir mesafeden görür. İki şekilde olabilir. Sekans veya sahnenin uzun plan uzun çekimi, tüm filmin uzun plan uzun çekimi söyledik. Mesela bakın işte Victoria filmi, Victoria işte bir barda eğlendi, şimdi çıkıyor. Çıkıyor, işte saçlarıyla oynadı filan. Normalde bunlar kesilir, yakın planlar alınır. İşte Atıyorum boy planlar, genel planlar, detay planlar filan alınır. Bunların hepsi ayrı ayrı planlardır. Ama ne yapıyor? Kamera omuzda, oyuncunun arkasına takılmış, yanından, yöresinden, her tarafından aksiyon çizgisini de bozmadan çekiyor. Böyle gidiyor bu film. Kaç dakika olduğunu hatırlamıyorum ama diyelim ki bir saat, bir saat boyunca kamera hiç stop demiyor. İşte görüyorsunuz. Bu şekilde. Derinlemesine düzlemsel kompozisyon. Derinlemesine kompozisyon, çerçevedeki karakterlerin kameraya göre birbirlerine ne aşırı uzaklıklarda bulunmasıdır. Derinlik katılır. Örneğin şuradaki gibi Yurttaş Kane filminde işte Yurttaş Kane burada, diğerleri ya fon olacak kişiler daha uzakta. Ama işte bir oyuncu kameraya daha yakın. Bir karakter uzun bir koridorun sonundayken diğer karakter koridorun başında yakın planda olabilir. Düzlemsel kompozisyonda ise kökenleri bütün karakterlerin sahnede bir çizgi üzerinde durduğu tiyatro oyunlarındaki gibidir. Düzlemsel sahneleme bir planı sahnelerken düz yüzeye doğru vurgu yapar. İşte mesela bu filmi izleyelim. Bir dakika. Evet. Şurada. Mesela bu Bergman'ın Genç Kız Pınarı 1960 yapımı. Zaten Bergman yani tiyatro kökenlidir diyelim ve tiyatroda da çok değerli katkıları var tiyatroya. Tıpkı tiyatro sahnesindeki gibi örneğin masada yemek yiyen bir aile, öyle diyelim. Aile işte normalde ne olur? İşte masa, hani herkes masanın bir tarafına dizilmez U şeklinde. Yani şuraya da, şuraya da, şuraya da oturanlar olur mutlaka. Ama Bergman böyle bir şey çizmiş, böyle bir kompozisyon çekmiş. Bakın tam şu işte. Şu şekilde dizmiş. Normalde şuraya da oturulmaz mı? Oturulur. Ama oturtmamış. Böyle bir anlatım şekli seçmiş. Ya bu. Yani derinlemesine olan bu. Daha böyle ne derler? Böyle perspektif duygularının da işte bakın bu şekilde bir şeye boşluğa doğru uzayıp giden bir masa düzeni var. Bir de Bergman'ın yaptığı gibi bu şekilde zaten hani dedim ya tiyatro kökenlidir. Şu şekilde bir dizilim söz konusu olabilir. Bu arada bu filmleri bulmak filan o kadar zor ki hakikaten günlerimi aldı. Bazı seçeneklerde filmin ilgili sahnesini bulamadığım da oldu. Onu da bağışlayın beni ama hakikaten bunları tek tek izleyip o ilgili sahneyi bulup editlemek, buraya yerleştirmek filan hakikaten bir hayli vakit aldı. Zor yani, gerçekten zor. O yüzden bulamadıklarım varsa da şimdiden bağışlayın. Algıyı yönlendirme.
Çekimi yapılacak sahnedeki herhangi bir nesne, kişi veya objenin seyircinin ilgisini çekecek şekilde yerleştirilmesi veya bu objeyi vurgulamak için kamera hareketi yapılmasıdır. Daha çok çit, virajlı bir yol, masa, vurgulama için dizilmiş insanlar veya herhangi bir vurgulama nesnesiyle yapılabilir. Karmaşık bir sahne seyircinin neye odaklanacağını seçmek için uygulanır. Bazen de sadece estetik kaygılarla yapılabilir. Bakın mesela işte bu filmde. Baştan izleyelim. Evet, burada belli ki bir tartışma söz konusu. Ya da bir ne bileyim bir aile dramı da olabilir, bilemiyorum. Bu filmi seyretmedim çünkü. Evet, işte demin geldiği yollarda viraj yollar vardı. Burada bir ayrılık bir şey var yani. Belli ki bir şey var. Belli ki bir sinirlenme var. Demin de şeyler gösterilmişti. Evet, kişi gidiyor. Ve işte vurgu bu çocuğa yapıldı. Algıyı yönlendirdi ve belli kişi bir şey olacak buna. Ve baktı kişi, çitler falan küt geçirdi oraya. Bitti. Bu. Katmanlar. Bu çok güzel bir kompozisyon tekniğidir. Film çekecek olursanız eğer kullanmanızı tavsiye ederim. Çekimlerde sahneler katmanlar halinde düzenlenebilir. Sahne yerleştirmede yani kompozisyonda arka plandaki nesneler orta plandaki bir olayla ilgili ipuçları ve detaylar verebilir ya da ön plandaki nesneler derinlik hissi için kullanılabilir. Orta plan, arka plan ve ön planı birbirinden ayırabilir. Sahneleri katmanlara bölmek, sahnedeki ayrıntıları vermek açısından kullanılabilir. Bazen de birden fazla hareketi tek bir çerçeveye sığdırılarak hareketlerin etkisini daha vurucu hale getirilebilir. Bir de çok katmanlı aksiyonda kullanımı var. Sahnenin ön planında bir aksiyon gelişirken arka planda da başka bir aksiyonun meydana gelmesidir. Bu teknik hikaye akışlarını birleştirmek veya film içinde akan farklı hikayeler arasındaki bağlantıyı göstermek için iyi bir yöntemdir. Bakın burada Kieślowski'nin meşhur işte Üç Renk Kırmızı filminin sekansları var. Bakın sahneleri çeşitli. Şimdi burada iki kişi konuşuyor ama orada da bir kişi telefonla uğraşıyor. Çerçeve, hem bir doğal çerçeve kullanılmış. Bakın gene işte konuşuyorlar, bir aksiyon gelişiyor. Arkada da belli ki bir önemi var yani bu kişinin konulmasının buraya. Bu sahnenin ne olduğunu hatırlamıyorum ama evet. Şimdi ne oluyor bakın.
Bu arkadaşının evine gidiyor. Ama burada da kamera sabit durdu. Onu takip etmedi ve ne yaptı? Burada işte arabanın içinde bir modeldi sanıyorum bu. İşte sevgilisiyle tartışması mı, işte bir şeyini veriyor. Anladınız mı? Yani aslında demin bu sahnenin şuradaki kişilerin bir önemi yoktu. Önemli olan bu başrol oyuncusunun sevgilisinin evine gidiş sahnesiydi bu. Ama kamera durdu ve şunları çekti ama yoğunlaşmadan katman oluşturdu ve burada bir olayı çekti. Belli ki bununla ilgili bir şeyler olacak. Geciktirilmiş gösterim nedir? Bir filmde bir sahnenin bütün içeriğinin hemen gösterilmesi, bütün karakterler ve ayrıntıların tek bir genel çekimde gösterilmesi, seyircinin erken sıkılmasına, filmin ilginçliğinin bozulmasına ve sinematografik duruma zarar verebilir. Bunun yerine geciktirilmiş gösterim yöntemiyle kamera belirli bir ayrıntıyla başlar, hareket ederek biraz daha bilgi sunar, sonra tekrar hareket ederek daha fazla karakteri ya da olayı gösterir. Bu genellikle sabit çekimden daha fazla merak ve ilgi uyandırır. Bakın, bu üçüncü türden yakın ilişkiler, bu da iyi bir filmdir. Bakın şurada bir şeyler var belli yani bir şeyler yapılıyor. Birini takip ediyorlar filan. Askerler gelmiş bir şeyler arıyorlar filan. Evet, parça parça gösterdi. İşte gazeteciler falan neyse işte. Evet, şimdi bakın helikopter bir şeyler tespit ediyor. Yavaş yavaş iniyor. Geminin işte nedir o direkleri falan filan tık yavaş yavaş bütününe gösterdi. Yani bu çekimi direkt hava çekimi olarak tık diye şu gemiyi gösterebilirdi. Bu geminin bulunma anı önemli bir an. Gösterebilirdi ama ne yaptı? Parça parça. Şuradan tekrar görelim. Evet. Şurada parça parça geliyor, geliyor, geliyor. Var, evet bir şeyler var burada, var burada, var burada. Gemiymiş. O aranan gemiymiş şeklinde. Evet, ilgili konu ya bir sonraki kamera hareketleri 2 sunumu ile devam edilecek. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Buradaki kaynakçılara çok çok teşekkür ederim. Burada da film yapım yönetimi ile ilgili diğer sunumlar var. İzlemenizi tavsiye ederim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu konu önemli, bu konular önemli. Bu konular eğer hani yeterince anlamadığınızı düşünüyorsanız tekrar tekrar izleyin diye bir tavsiyem olacak. Çünkü sahada uygulayacağınız şeyler bunlar. Neyse, görüşmek üzere.